Kursumuzun bu videosunda sizlerle beraber algoritma örneklerine devam edeceğiz. Bu videoda sizlere klavyeden girilen iki sayının çarpılması, bölünmesi ve çıkarılması örneğini anlatacağım. Flowchart programımıza başlayalım. Şimdi standart yeni dediğimizde bize başla ve dur otomatik geliyor. Başla ve dur bütün algoritmaların olmazsa olmazıdır. Başla ve dur olacak. Bundan son kez bahsetmiş olayım. Şimdi bize öncelikle iki sayı girmesi istendiği için bize giriş işlemi lazım. Yani bu üstünde durduğum. Buradan bir tanesini yazıyorum. Birinci sayıyı giriniz. Değişken adı birinci sayı, sayı 1 dedim. Şimdi bana ikinci sayı lazım. Onu da buradan yine girişle aldım. Şurada 2 yaptım. Burayı bu sayıyı 2'de tutacağım artık. Sayı 2 oldu. Şimdi bize action lazım. Yani bununla ilgili bir işlem yapmak istiyoruz biz. İşlemimizi de buraya aldık. Aritmetik işlem yapmak istiyorum ben. Buradaki işlem sayı 1 ile sayı 2'yi çarp ve bunu çarpım sonuç değişkenine, sonuç tutucusuna at. Bakın gördüğünüz gibi çarpım eşittir sayı 1 ile sayı 2'yi çarp. Ben hangi sayıyı girersem gireyim çarpacak iki sayıyı ve çarpıma bunu eşitleyecek. Çarpım bunu aklında tutacak. Şimdi ben ne dedim? Bölünmesi dedim. Şimdi gelin bölünme işlemini de yapalım. O işlemi de şuradan şunu da sağlayalım. Yine aritmetik işlem sayı 1, sayı 2. Burada böl yapmak istiyorum. Bu da şu olsun. Bölüm olsun. Türkçe isim kullanmıyorum. Yazılım dünyasında Türkçe isim kullanmamak en güzeli. Böyle başlamayın, böyle alışmayın. Daha rahat edersiniz. Bölüm. Şu an örnekleri Türkçe anlatıyorum. Çünkü sıfırdan dedik. O yüzden şu an buradan buna sadık kalıyoruz. Türkçe'ye şu an sadık kalıyoruz. Bölüm. Şuradan tekrar bu sefer sayı 1 ile sayı 2'yi birbirinden çıkaracağız. Burada eksi işaretini gördüğümüz gibi sayı 1 ile sayı 2'yi Çıkaralım. Şimdi burada bir sorun fark ettim. Onlar da bunlar sayı birlermiş. Bunlar aslında ikisi de sayı 2 olması lazımdı. Yani düzenle diyebilirim buradan. Bu arkadaşım sayı olsun. Sayı 2 olsun. Bu arkadaşımız da sayı 2 olsun. Sayı 2, sayı 2. Böylece çarpım, bölüm ve çıkarma. Fark. Bunun adını fark desem daha güzel olur. Fark dedim. Şimdi bu üç tane işlemi yaptık. Şimdi bu üç tane işlemin ekrana çıktısını almak ister miyiz? Evet, isteriz. Bunların ekrana çıktılarını görmek isteriz. Şimdi şuradan out dedim. Çıkış. Bana dedi ki hangi değişkeni yazdırmak istiyorsunuz? Ben dedim ki iki sayı girmiştim ya, onu çarpmıştın ya, onu bana bir söyle bakalım kaç dedim. Bakın şey kullandığım zaman ne yapıyor? Burasını çarpım diyelim. Şu A'mız böyle olsun. Eşittir. Çarpım. Ekranda bunu gösterecek. Çarpım bu. Bir tane daha alalım. Bu da bizim bölüm olsun. Bu da bölüm olsun. Değişkenimiz de bölüm olsun. Şimdi farkı yazdıralım. Fark eşittir. Değişkenlerde fark. Fark kısmını bize yazdır dedik. Şimdi bu akış diyagramını çalıştırmak için bunları bağlamak gerekir. Şöyle bir otomatik bağla desem bakalım ne oluyor. Bağlıyor, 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 bağlıyor. Yukarıdan aşağı bağlıyor. Bakalım çalıştırdığım zaman ne oluyor? Adsız projesi kaydedilsin mi? Evet. Bu ne olsun? Toplam çarpım bölüm olsun. Bunu belgeler çarp böl çıkar dedim. Benden bir sayı istedi. O sayıyı gireceğim şimdi. Şurada girsem daha iyi olur. X sayım 10 olsun. <clears throat> İkinci sayım 5 olsun. Şimdi sonuçları bana söyledi. Çarptım 50 yaptı dedi. Böldüm dedi. 2 yaptı dedi. Fark dedi. 5 dedi. Gördüğünüz üzere program başladı. Sayı girmemi istedi. Giriş vermiştim. Girdi. İkinci sayıyı istemiştim. Giriş istemişti. Verdim.
5 yazdım, Enter'a bastım. Daha sonra burada işlem tanımlamak istedim. Ne yapmasını istedim? Çarpmasını istedim. Çarpmasını nasıl sağladım? Şu sayede sağladım. Burada çarpma vardı. Onu kullandım. Sayı 1'i sayıyı 1'e atmıştım şurada. Şurada. Onu burada kullandım. Sayı 2'de tutmuştum. Onlar işlemler yardımlarıyla birbirlerine böyle bölüp çıkardım. Ve sonuçları yazdırdım. Sizlere bu eğitim videosunda klavyeden gelen iki sayının çıkarılması, çarpılması ve bölünmesini anlattım. Bu eğitimimiz bu kadardı. Bir sonraki eğitim videomuzda sizlere günlük aktivite algoritma programını anlatacağım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.